Birçok insan şaşırtıcı biyolojik çeşitliliği ile muazzam Brezilya Amazonunu bilir. Bazı insanlar ise bir zamanlar Brezilya kıyılarının bugün olduğundan çok daha geniş kesimlerinde uzanan, nesli tehlike altında olan Atlantik Ormanı hakkında bilgi sahibi olabilir. Ancak Brezilya'da bile çok az insan Cerrado'nun farkındadır. Uçsuz bucaksız çayırlar, hafif ağaçlıklı savanlar ve dolambaçlı nehirler boyunca büyüyen galeri orman şeritlerinden oluşan büyüleyici bir biyom. Dünyanın en geniş biyolojik çeşitliliğine sahip tropik savanlarından biri olan Cerrado'da yaklaşık 10.000 bitki türü vardır. Aynı zamanda Güney Amerika'daki en büyük memeli çeşitliliğini de destekler. Dünyanın biyolojik olarak en zengin savanının ev sahipliği yaptığı canlılardan biri de ikonik bir tür olan yeleli kurtlardır. Belki siz de adını ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Görünüşü itibariyle oldukça ilginç ama bir o kadar da zarif ve köpekgiller familyasının en uzun bacaklı türü olan yeleli kurtlarla tanışmaya hazırsanız başlayalım. Tehdit edildiğinde kalın yele tüyleri dik durur ve hayvanın daha iri görünmesini sağlar. Adını da dik duran bu yelelerinden alır. Ancak adları kurt olarak tabir edilmesine rağmen aslında kurt değillerdir. Köpekgiller familyasından gelen bu ilginç tür familyasının en büyük ve en uzun yaban köpeği olarak bilinmektedir. Öyle ki yetişkin bir yeleli kurdun omuz yüksekliği 90 santimetreyi bulmaktadır. Ortalama ağırlıkları ise 25 kilogram kadardır. Vücut yapısı olarak sırtlanları andırdıklarını söyleyebiliriz. Kafa yapıları ise Afrika av köpeğine oldukça benzemektedir. Fakat tüm bu benzerliklere rağmen yeleli kurtlar başka hiçbir hayvanla yakından ilişkili değildir ve birçok anatomik özelliği sayesinde hiçbir şekilde tilki, kurt, köpek ya da çakal olarak sınıflandırılamazlar. 2009 yılında yapılan bir genetik analiz bu türün en yakın akrabasının 1880 dolaylarında soyu tükenmiş olan alacakürklü Falkland Adaları kurdu olduğunu belirledi. Kayıtlara göre o da teknik olarak bir kurt değildi ve bu durum yeleli kurtları Chrysocyon cinsindeki tek tür yapmaktadır. Büyük kulakları, sivri yüzü, uzun bacakları ve yelesiyle kendine özgü bir görünüme sahiptir ve tipik bir Cerrado türüdür. Güney Amerika'nın otlaklarında ve çalılıklarında, özellikle de Brezilya Cerrado'sunda yaşarlar. Bu yaratıklar sadece ilginç görünmekle de kalmaz. Aynı zamanda ilginç hayatlar da yaşarlar. Garip görünümlerine rağmen aslında Güney Amerika'nın otlaklarında hayatta kalmak için çok iyi adapte olmuşlardır. Olağanüstü uzun, ince bacakları bu kurtları av ararken uzun otların ve çalıların üzerinden rahatlıkla görebilmelerini sağlar. Yeleli kurtlar sürü avcısı değildir.
Çoğunlukla geceleri yalnız avlanırlar ve tam bir pusu avcısıdır. Avlarının yerini tam olarak belirlemek için büyük kulaklarını döndürme yeteneğine sahiptirler. Davranışsal bir adaptasyon olarak avlarını yuvalarından çıkarmak ve yakalamak için ön ayaklarını yere vurma hilesini kullanırlar. Ayrıca kemirgenlere ulaşmak için yuvalar kazar, kuşları ve böcekleri yakalamak içinse oldukça yükseğe sıçrayabilirler. Çok iyi birer yırtıcı olmalarına rağmen her zaman başarılı bir şekilde avlanamamaktadırlar. Uzun bacaklarına rağmen akciğer kapasiteleri küçük olduğundan hızlı koşamazlar ve az gelişmiş çeneleri büyük avlara saldırmalarına izin vermez. Bu nedenle çoğunlukla armadillo, fare, kertenkele ve kuş gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Ancak tüm bu beslenme çabası yeleli kurtların diyetlerinin yalnızca %50'sini oluşturmaktadır. İlginç olan şeylerden bir diğeri ise mevsimsel olarak vejetaryen sayılabilecek düzeyde bol miktarda meyve ve sebze tüketmeleridir. Özellikle de adı kurt meyvesi anlamına gelen lobera ile beslenirler. Diğer meyve ve sebzelerle birlikte yeleli kurdun diyetinin geriye kalan %50'sini oluşturan domates benzeri küçük bir meyvedir. Dolayısıyla yeleli kurtlar tam anlamıyla hepçil canlılardır. Yeleli kurtlar arasındaki en önemli iletişim yöntemi ise koku almadır. Hem dişi hem de erkek yeleli kurtlar idrarlarını iletişim kurmak için kullanırlar. Yalnız idrarları esrara benzer çok belirgin bir kokuya sahiptir. Koku o kadar aldatıcıdır ki Hollandalı bir polis departmanı bu gerçeği 2006 yılında tesadüfen öğrenmiştir. O yıl Güney Hollanda'daki Rotterdam Hayvanat Bahçesi'ne kolluk kuvvetleri görevlileri çağrıldı. Çünkü ziyaretçilerin tesiste yasa dışı bir şekilde esrar içtiğinden şüpheleniliyordu. Araştırmaların sonucunda suçlunun sadece bölgesini işaretleyen yeleli bir kurt olduğu ortaya çıktı. Genel olarak kurtlar ulumalarının sesiyle güçlü bir şekilde ilişkili olmasına rağmen yeleli kurtlar ulumazlar. Çünkü tuhaf olan tek şey görünüşü ve kokusu değildir. Bunun yerine eşleriyle iletişim kurmak, nerede olduklarını birbirlerine bildirmek veya diğer yeleli kurtları bölgelerinden uzak durmaları konusunda uyarmak için yüksek sesle havlama benzeri sesler ya da kükreme havlamaları çıkarırlar. Geçmişte yeleli kurtlar mistik veya tıbbi faydaları olduğuna inanılan vücut parçaları için öldürülüyordu. Bölgesel olarak bu hayvanların bu amaçla öldürülmeleri yasa dışı olarak devam etmekle birlikte bunun nüfusları için sadece küçük bir tehdit olduğu düşünülmektedir. Nüfuslarına yönelik en önemli tehdit özellikle tarım arazilerine dönüşmesi nedeniyle yaşam alanlarının ciddi şekilde azalmasıdır. Yeleli kurtlar genellikle insanların yanında çekingendir. Fakat azalan yaşam alanları onları bizimle daha yakın temasa geçmeye zorluyor. Ancak bu durum bu hayvanların çiftlik hayvanlarına ve karayollarına artan ziyaretleri gibi sorunlara neden olabiliyor. Bu sebeple öldürülmeleri ya da karayolu ölümleri en büyük nüfus kayıplarını oluşturmaktadır.
Yeleli kurtlar, Uluslararası Doğa Koruma Birliği'nin tehdit altındaki türlerin kırmızı listesinde yer almaktadır. 2015 yılında yapılan değerlendirme, kurt nüfusunun yaklaşık 17.000 yetişkin bireyden oluştuğunu ve bu hayvanların %90'ından fazlasının Brezilya'da yaşadığını söylüyor. Vahşi doğada yaşam süreleri bilinmemektedir. Ancak insan bakımı altında ortalama yaşam süreleri 12 ila 15 yıl arasındadır. Umarım artan farkındalık ve kurt yetiştirme programları işleri tersine çevirmeye yardımcı olur. Aksi halde bu değerlendirme çok uzak olmayan bir gelecekte yeleli kurdun savunmasız hale gelebileceği ya da soylarının tükenebileceği anlamına gelmektedir. Videolara destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.